Merhaba arkadaşlar, Havva'nın Hobi Dünyası kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün de sizlere böyle zemini hardal renkli, desenleri çıtır çıtır olan bir oya modelini paylaşacağım. İğne oyası modelini paylaşacağım. Gördüğünüz gibi yazmamın desenleri çıtır çıtır rengarenk, içinde renklerim var. Ve modelim de arkadaşlar aynı kendisi gibi çıtır çıtır bir model. Evet, modelime başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz abonelik kesinlikle ücretli değil. Sizlerin desteği benim için çok çok önemli. Şimdiden teşekkür ederim hepinize. Evet, yazmam gördüğünüz gibi rengarenk bir yazma. İçindeki ben bütün renklerden kullandım. Yeşilim arkadaşlar 3 numara yeşille yaptım. Yazmama uygun bir renkti. Onu kullandım. Hani soran olursa diye söylüyorum. Bazen videolarda, yorumlarda soruyorsunuz arkadaşlar. Böyle altına zürafa yaptım. Üzerine de sıralı tekli sinek kanadıyla yeşilimi tamamladım arkadaşlar. Gayet kolay bir model. Çıtır çıtır duran bir model. Hadi yapımına geçelim o zaman. Ben ön hazırlık olarak zürafamı çektim. Şimdi yeşiliyle devam edeceğiz. Şöyle kısa kısa göstermek istiyorum sizlere. Evet, yeşil ipimi tutturdum arkadaşlar. Şöyle hemen bir zürafa yapıyorum. Hemen buraya pırpır yapıyoruz. Şöyle ne küçük olacak ne büyük olacak arkadaşlar. Sıralı böyle bir çimen yapacağız. Hemen o pırpırın üzerine çıktım ve hemen bir yanındaki zürafaya iniş yapacağız. Evet. Hemen bir zürafa yapıyorum. Buraya bir pırpır yapıyorum. Pırpırın üzerine çıkıyoruz.
Ve hemen yanındaki zürafamıza iniş yapıyoruz. Normal pırpırdan biraz daha geniş bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi çimenimiz oluyor. Bitirdikten sonra arkadaşlar, çimenini bitirdikten sonra ütüleyebilirsiniz. Ütüledikten sonra motiflerinizi, küçük küçük çıtırlarınızı koyabilirsiniz. Daha düzgün duracaktır. Örmesi de arkadaşlar daha kolay aslında. Hani yeşilini bitirip de ütüleyip de model koyarsanız hem oyanız daha düzgün durur hem de yani motiflerden sonra da kolaylıkla ütülemiş olursunuz. Genelde ben öyle yapıyorum. Evet. Çimenimiz bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Hiçbir zorluğu yok. Gayet de kolay. Şimdi de çiçek yapımına geçelim. Evet, yazmamızın böyle krem renklerini yapacağız. Çünkü bütün renklerimizin içerisine krem rengi giriyor. Şöyle netleştireyim. Evet. Hemen iğneme krem rengi ipimi taktım. Arada bir iki tane sinek kanadı bırakıyorum. Hemen üçüncüsüne girip gördüğünüz gibi arkadaşlar oya yapa yapa ellerimiz, tırnaklarımız ne hale geliyor. İnsanlar yaptırırken ve yaparken çok kolaymış gibi geliyor. Ama gerçekten zor. İğne ile kuyu kazıyor dedikleri gerçekten doğru. Evet, iğnemi sabitledim. Buraya 5 tane şöyle ne küçük ne büyük, orta büyüklükte 5 tane pırpır yapıyorum. İkinciyi yaptım. Hemen üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaptım. Ve de son beşinci pırpırımı yaptım arkadaşlar. Şöyle de bitirdikten sonra ayırırsanız daha düzgün duracaktır.
Evet, 5 pırpırımı yaptım. Şimdi hemen 2 tane atlıyorum. İpimi buradan kesmeden üçüncüye giriyorum böyle içerisine ve aynı şekilde birleştirdikten sonra aradaki ipimi keseceğim ve buradan yine aynı pırpırımı yapmaya devam edeceğim. Birinci, hani sürekli kır bağla olmasın diye bu şekilde daha kolaylık oluyor. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım. Dördüncü ve de son beşinciyi yaptım arkadaşlar. Evet, krem renkleri bu şekilde yapıp bitirebilirsiniz. Daha sonra da böyle 4-5 tane iğne kullanıp her renge takıp teker teker oyamızı yaparız. Şimdi ben rengini de göstereyim sizlere arkadaşlar. Evet, hemen sarı renkli ipimi taktım. Şimdi bu yaptığımız çıtırın kenarından ipimi sabitleyeceğim. Aynı başlama noktasından, evet, ipimi sabitledim. Şimdi şöyle çıtırımızın birinin içerisinden bu şekilde kenarından çıtırımızın bir tık büyüğü olacak şekilde ipimi böyle yavaş yapıyorum ki sizler daha iyi görün diye arkadaşlar. Evet, çıtırımızın bir tık büyüğünü çıtırımızın etrafına yaptım. Şimdi hemen ikincisine yapıyorum. Şöyle yavaş yavaş yapayım. Şöyle çıtırımızın bir tık büyüğünü ayarlıyoruz elimizle ve indiriyoruz. Evet, ikinciyi yaptım. Hemen üçüncüyü yapıyorum. Şöyle buradaki elimizle ayarlayıp tutuyoruz ve dibine indiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Hemen bir yanındakini yapıyorum.
Çıtırımızın bir tık büyüğü. Hemen şu elimizle ayarlıyoruz boyutunu. Gerisini bindiriyoruz. Ve son çıtırımızın etrafına dolanıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi bitti arkadaşlar. Hemen bir tane daha göstermek istiyorum farklı renginden. Şimdi de mavi rengini taktım. Şöyle kenarından sabitliyorum ipimi hemen. Evet, sabitledim. Şimdi gene bu pırpırlarımızın etrafından birer tık büyüğü olacak şekilde yapıyorum. Evet. Birinciyi yaptım. Hemen ikinci pırpırımın kenarını dolanıyorum. Şöyle arkadaşlar, buradaki parmaklarınızla boyutunu ayarlayın ve sıkıca tutup çekin. Gördüğünüz gibi kolay. Hemen ikinci, üçüncüyü yapacağım. Üçüncüyü yapıyorum hemen. Bir tık büyüyor arkadaşlar. Pırpırımızın etrafını, evet, dördüncüyü yapıyorum. Şuradaki parmaklarınız ayarlasın arkadaşlar. Ve tutun çekin. Hemen sonuncuyu yapıyorum. Evet, bu şekilde mavi rengimi de yaptım. Evet arkadaşlar, modelimi yaptım böyle. Gördüğünüz gibi bitirdim. Çok da güzel şeker oldu. Sizlere de fikir olsun diye paylaştım arkadaşlar. Şöyle odaklayayım kameramı da. Gördüğünüz gibi harika bir model oldu. Evet, videomun sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz olursanız çok sevinirim. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.